on yıldır mısır ekimi yapıyoruz. K W S'nin tohumlarıyla başladık. Bu sene iki bin yirmi iki yılı elektro çeşitlerini ektik. Memnunuz.
Bu sene elektro çeşidini denedik. Denediğimiz çeşitler de güzel. Memnunuz şu anda veriminden.
Muğla Milas ilçesi e, Ağaç Mahallesi'nde tane mısır üretimi yapıyorum. Son dört seneden beri KEFRANCOS, K W S'nin KEFRANCOS ekiyorum. Ondan memnunum. E, KEFRANCOS e, bayağı kaliteli mısır, hastalıklara dayanıklı.
Aşağı yukarı on senedir K W S ile çalışıyorum. K W S'den çok memnunum. Önce daha önce e, Katoni, KALUMET, elli beş seksen bir bunlara ektik. Onlardan da memnunum. Bu sene yeni bir çeşit Elektro diye bir çeşit geldi. O çeşitten ektik. Güzel görülüyor.
Bu sene Seçkin kardeşimizin tavsiyesiyle Olimpiyonu ektim. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim.
Bu K W S'nin KALUMET cinsi tohumu. Ben iki çeşit tohum ekiyorum. KALUMET, Keraunos. İkisinden de memnunum. on yıldır zaten K W S ile çalışıyoruz.
Bu sene komple K W S tohumdan ekim yapıyoruz. Çeşitlerimiz elli beş seksen bir, kilowatt, elektro, bunları ektik. Tüm üreticilerimize tavsiye ediyoruz.